Can nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Ben bugün şeyi hatırladım sizi burada görünce. İlk programımız Kral FM'deydi canlı yayında ve o zaman herhalde 500 üyemiz falan vardı. Şimdi 5000 üyemiz var ve burada bir sürü insan var. Eminim bugünden sonra daha da büyüyeceğiz ve hani ben 50 bin, yani 500 bin şeklinde devam edeceğimizi düşünüyorum. Bu şekilde kar topu halinde büyüyoruz. Çok teşekkürler desteğiniz için.
Türkiye'nin en çok dinlenen radyosu her zaman Senistersen.com'un yanında olacak. Siz çok güzel adımlar atıyorsunuz. Biz de bu adımları ilerleteceğiz beraber.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Neler değişti Senistersen.com'la hayatınızda?
Yani yeni insanlar tanıdım. Değişik vizyon tanıdım, değişik insanlar. Daha çok arkadaşım oldu.
Karanlığı senin kadar iyi bilemem ama aydınlığı gördüğümden bazen emin değilim. Sessizliği senin kadar iyi bilemem ama bakışların neler söyler anlar gibiyim. Belki ne söylerim anlamazsın. Seni çok sevdiğimi hissedersin bilirim. Eğer koşmak sarılmak gelirse içinden, bil ki ben de öylesine hasretim ama olsun her şeye rağmen, her şeye rağmen. Ayakta kalma savaşı bu, engellere engellere rağmen, her şeye rağmen, her şeye rağmen. Var olma savaşı bu, hayat bu, engellere engellere rağmen. Kelimeler pes eder de isyanların yenilirse gerçeğe bir gün. Kendini yitik bir savaşçı gibi hissedersen eğer, kaç kez yıkılsak da kaç kez baştan başladık. Yolu yok dalıp dalıp da gitsen de, kim bilir nerelere sessizce. Koca dağlar konuşmazsa ne fark eder? Durgun sular akmaz ama derindir bilirim. Sen kim bilir hangi kavşakta bir başına yüreğini al git. Kimseler olmazsa da yanında, her şeye rağmen, her şeye rağmen.
Ayakta kalma savaşı bu. Engellere, engellere rağmen, her şeye rağmen, her şeye rağmen. Var olma savaşı bu, hayat bu. Engellere, engellere rağmen. Yüzünde mutluluk çizgileri görmek isterim endişe yerine. Sen gül, gül ki güller açsın benim de gönlümde. Ah şu engeller, engelleri yıkmak geliyor içimden. Boş sözlere gerek yok, seni yanımda istiyorum. Her şeye rağmen, her şeye rağmen, ayakta kalma savaşı bu. Engellere, engellere rağmen, her şeye rağmen, her şeye rağmen. Var olma savaşı bu, hayat bu. Engellere, engellere rağmen, her şeye rağmen.
Merhaba.
Cimcime.
Evet.
Senistersen.com sakinlerinden neler söyleyeceksin?
Ümitlerini hiçbir zaman yitirmesinler. Nefes alıyorlarsa hala yaşıyor demeklerdir. Bunun için hayata tutunmak için mutlaka bir sebepleri vardır. Yaşıyorsanız ümidinizi asla kaybetmeyin.
Buradan şu an burada olamayan milyonlarca engelliye ve yakınlarına mesajınız ne olacak?
Hepinizi Senistersen.com ailesine bekliyoruz.
Bravo. Evet, ben
Buradan herkese şunu söylemek istiyorum. Kalbinden konuşan tüm insanları Senistersen.com'a bekliyorum. Biz burada çok güzel bir aile olduk. Gittikçe de büyüyeceğiz.
Şimdi projenin sahiplerini bir alkışlayabilir miyiz kocaman?
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek, yıllarca düşmeyecek.